Anam! Ne oldu lan bana? Ana ya yine mi ya? Yine mi? Yine mi Squid Game? Neyse arkadaşlar. Merhaba. Oyuna başlayalım hadi. Ama oyunun başlamasına bir dakika varmış. Ne yapıyoruz? Tabii ki de bıdı bıdı. Arkadaşlar şakaydı bıdı bıdı. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza başlayalım.
Kanser olsun ben de çok
Evet arkadaşlar oyunumuz başladı. Oyunumuz Squid Game. Ve oyun başlayacak. Arkadaşlar eğer Squid Game'i bilmiyorsanız beni izleyebilirsiniz. Neyse başlıyoruz. Hop duralım. Bakalım kim ölüyor. Tak. Arkadaşlar gidelim. Go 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 go. Duralım. Kim öldü? Kimse. Arkadaşlar. Dikkatli olmamız gerekiyor. Arkadaşlar herkesin arkasından gidelim, filmdeki olduğu gibi. Arkadan arkadan sızalım. Bak. Duralım. Arkadaşlar gideceğiz. Biraz daha. Hii. Arkadaşlar biraz daha hızlı. Hadi. Hadi. Biraz daha hadi biraz daha. <laughs> Dur. Arkadaşlar nasıl yaptım? Oho, ve kazandık. Hit. Bu ne lan, bal kabağıymış. Şimdi ne yapıyoruz? Bebeğin üstüne çıkıyoruz. Tabii çıkabilirsek arkadaşlar. Çıpıçı. Aha çıkamadık. Oğlum kız nasıl çıkıyor ya? Hile var bana bana. Habu hebüle hebüle. Evet arkadaşlar ben şimdi fokus fokus yapıp gideceğim. Sizin için çok az dakika olacak saniye ama benim için fazla olacak. Hadi görüşürüz. Ve şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar sıradaki oyunumuz başladı. Şeker peti. Hadi başlayalım.
Acaba hangi renk, aynı hangi şekil gelecek? İnşallah yıldız gelmez diyelim. Aha, bakın ne geldi. Şansa bak. Kurabiyem kırılıyor arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar öldük ama tekrar geldik. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonu olsun. Ha bir de unuttuğum bir şey var. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumları atın ve zil çalın. Hadi bay bay.